Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, yeni bir Said Nur ve Talebeleri Saffıevvel Kutup Yıldızları videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Bediüzzaman Hazretlerinin ilk talebelerinden önemli birini Abdülmecid Nursi, Abdülmecid Ünlü Kul'u sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Risale-i Nur eserlerinin müellifi, Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin neseben küçük kardeşi ve ondan on beş sene ders alan Abdülmecid Ünlükul, kendisine soyadını nereden aldığı sorulunca Abd Kul Mecid Ünlü, Abdülmecid Ünlü'nün kulu cevabını vermişti. Değerli dostlar, bin sekiz yüz seksen dört yılında Bitlis'in Hizan ilçesi İsparit nahiyesi Nurköy'ünde fani dünyaya gözlerini açtı. Abdülmecid, Nursi ailesinde yedi kardeşten birisiydi. Anne adı Nuriye, baba adı Sofi Mirza. Vanlı Şeyh Gazail Efendi'nin torunu Rabia Hanım'la evlenmişti. Sırasıyla Selahattin, Fuat, Nihat, Suat, Saadet adında beş çocukları dünyaya gelmişti. Abdülmecid Nursi on bir Haziran bin dokuz yüz altmış yedi yılında Dar-ı Beka'ya irtihal ettiler. Abdülmecid Nursi son yüzyılda Şark'ın yetiştirdiği nadir alimlerdendir. Halim, selim, yumuşak ve latif bir insandı. Sultanahmet Camii eski imamlarından Muhammed Şefik Efendi'ye göre Hazreti Bediüzzaman'dan sonra memleketimizde ilmi belagat-ı Kur'an'a vakıf Abdülmecid Efendi üstünde bir alim yoktur demişti. Gene Konya eski müftüsü Tahir Büyükkörükçü Hoca Abdülmecid Nursi'nin vefatında onun için şöyle demişti. Bediüzzaman Hazretlerinin kardeşi Abdülmecid Efendi müstesna bir alimdi. Bir alim ölmedi, bir alem öldü. Sessiz, sakin, çile dolu bir hayat yaşamıştı. Anadolu'nun bu necip evladı bir ömür boyu cennet vatanımızın her köşesinde başta öğretmenlik ve müftülük olmak üzere çeşitli görevlerde bulunmuştur. Sönmeyen meşaleler yakmış, çok sayıda öğrenci yetiştirmiş, çile dolu bir hayat geçirmişti. Abdülmecid, ünlü kul Bediüzzaman Hazretlerinin küçük kardeşidir. Bu sebeple o mübarek silsilenin güzel hasletlerini çok yönüyle taşımıştır. Risale-i Nur'un önemli hakikatlerini örnek hayatıyla yaşayan bir talebesidir. Hem haliyle ve hem de kaliyle örnek alınacak bir şahsiyete, kişiliğe sahiptir.
Risale-i Nur'un en önemli kitaplarından olan İşaratül İcaz ve Mesnevi Nuriye isimli eserleri Üstad hayattayken Arapçadan Türkçe'ye çevirerek Nur hizmetine büyük bir katkıda bulunmuştur. Abisi Said Nursi ile birlikte Cihan Harbi'nde Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslara karşı Bitlis ve yöresinde çarpışmalara ve savaşlara katılmış ve gazilik mertebesine ulaşmıştı. İlmiyle amil bir insandı. İşaratül İcaz ve Mesnevi Nuriye'nin tercümesinin yanı sıra çok sayıda eser kaleme almıştır. Fuadiye, mantık, dü mezhebi, iman dili ve vaaz örnekleri eserlerinden bazılarıdır. Değerli kardeşlerim, Abdülmecid Nursi ilk tahsiline doğduğu Nurs köyünde babası Sofi Mirza ve abileri Molla Abdullah ve Molla Said'den aldığı derslerle başlar. Daha sonraları ise Tağ ve Avras medreselerinde tahsiline devam eder. bin dokuz yüz yılında Van'a gider, Van'da kaldığı on dört yıl boyunca eğitim görür. Burada Horhor Medresesi'nde yüzü aşkın talebeyle birlikte abisi Bediüzzaman Hazretleri'nin gözetiminde aldığı eğitimin sonunda icazetini, diplomasını alır. Abdülmecid Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine Bediüzzaman'ın gönüllü kumandası altında onunla birlikte savaşa katılır. Bu savaşta Bediüzzaman'ın ayağının kırılması sonucu yaralı olarak Ruslara esir düşmüş, yeğeni Ubeyd ise şehit olmuştu. Van ve çevresi işgal edilmiş, yakılıp yıkılmış, harabe haline gelmişti. Uzun süre eğitim gördükleri Horhor Medresesi de bu tahribattan nasibini almıştı. Abdülmecid Nursi, Ruslar Bitlis'i aldıktan sonra Diyarbakır'a gider ve oradan da Şam'a geçer. Şam'da ablası Alime Hanım'la bir müddet orada kalır. Üç yılın ardından bin dokuz yüz on yedi yılında Diyarbakır'a geri döner. Diyarbakır'da bulunan askeri rüştiyede Arapça öğretmenliği yapar. Ancak bir süre sonra bu okulun kapanarak erkek sanat enstitüsüne dönüştürülmesinden sonra buradan da ayrılır ve tekrar bin dokuz yüz yirmi yılında Van'a geri döner. Van'da da öğretmenliğe devam eder. Bu kez yedi yıl burada kalır. Şeyh Said olayıyla başlayan ve Bediüzzaman'ın sürgün edilmesiyle neticelenen süreçten kendisi de nasibini alır. Öğretmenlik görevinden alınınca Van'dan Ergani'ye geçer. Ergani'de bir man- manifatura dükkanı açarak hayatını devam ettirir. Camilerde fıkhi konuların ağırlıkta olduğu vaazlar verir.
bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar Ergani'de yaşadıktan sonra çocuklarının eğitimi sebebiyle Malatya'ya göç eder. Burada Cumhuriyet Çarşısı'nda manifaturacılık yapar. Örnek bir ticari ahlaka sahip bir kişi olarak çevresinin dikkatini çeker. Siftah ettikten sonra gelen müşterilerini henüz siftah yapmamış komşu esnafa göndermek suretiyle ticari ahlaka katkıda bulunur. Hiçbir komşusunu incitmemesi, sempatik oluşu ve sürekli bir şekilde sohbetlerinde imani konulara ağırlık vermesi etrafında sevgi çemberinin giderek büyümesine sebep olur. Malatya'da dört yıl kaldıktan sonra Ürgüp'e müftü olarak tayin edilir bin dokuz yüz kırk yılında. Ürgüp'te on iki yıl müftülük yapar, Arapçadan Türkçe'ye tercüme ettiği İşaratül İcaz ve Mesnevi Nuriye adlı eserlerden talebelerine dersler verir. Diğer taraftan hayatında çok büyük iz bırakan evlat acısını burada yaşar. Üniversitede okuyan ve gelmesini dört gözle beklediği oğlu Fuat'ın vefat haberini burada alır. Köprü mevkiinde Ankara'dan gelen kamyonlardan birinden oğlunun inmesini beklerken postayla gelen ölüm haberini alır. Oğlunun adına kaleme aldığı ve Fuadiye adını verdiği eserinde acısını şöyle kaleme dökmüştür. Ey mezarcı, göm beni de şu Fuad'ın kabrine, firkatin dayanmaz vallahi asla kahrine. Katılsın zerratımız alemi berzahta keza, sarılsın birbiriyle ruhlar ila yevmil ceza. Ey mezarcı, Cebeci'de bana da kaz bir mezar, olalım ünlü Fuad'ın komşusu Leylü Nehar. Abdülmecid'in acılarla dolu hayatı neredeyse vefatına kadar devam eder. Yıllarca abisi Bediüzzaman ile görüşemez, oğlu vefat eder, yine çok sevdiği yeğeni Abdurrahman'ın vefatı, diğer taraftan görevden alınmalar sıkıntılarını artırır. Abdülmecid on beş yıl Ürgüp'te kaldıktan sonra bin dokuz yüz elli beş yılında Konya'ya gider. Buraya gelmesinin sebeplerinden biri de kızının Konya'da kız öğretmen okuluna başlamasıdır. Buraya geldikten sonra yıllarca hasret kaldığı abisi Üstad Bediüzzaman'ı Isparta'ya giderek ziyaret edip hasret giderir. Bu ziyaret Bediüzzaman Hazretleri'ni de son derece sevindirir. İmam Hatip Okulu Koruma Derneği idarecilerinin ve bazı hocaların daveti üzerine tekrar öğretmenliğe başlar. Bu sırada yetmiş dört yaşında olmasına rağmen okula yaya olarak gidip gelir. Kendisi için bir araba tutmayı teklif etmelerine rağmen kabul etmez.
Derslerine aralıksız devam eder. Öğrencilerinin yorulmaması için oturarak ders vermesini rica etmeleri üzerine bu helaket ve felaket asrında iman, Kur'an dersi almaya gelen, malumat-ı diniyeyi öğrenmeye koşan sizin gibi gençlerin karşısında oturarak ders vermekten hicap duyuyorum der. Ve bu hareketimle huzur buluyorum. Ben vücudumun değil ruhumun rahat etmesini temine çalışıyorum şeklinde karşılık verir. Abdülmecid Nursi bin dokuz yüz altmış yedi yılı geldiğinde herkes ile vedalaşmaya başlar. Ona göre artık ölüm vakti gelmiştir. on bir Haziran bin dokuz yüz altmış yedi Cuma günü vefat eder. Kabri Konya'da Mevlana Türbesi'nin tam karşısında yer alan Üçler Mezarlığı'ndadır. Değerli dostlar, Abdülmecid Nursi'ye ve Üstad Bediüzzaman Hazretlerine ve Saffıevvel talebelerine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor.